Artık uyuyayım, uyuyayım. Tamam hadi bay bay.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Sen video mu çekiyorsun?
İyi misin? Evet, video çekiyorum. Çok güzel oynuyordun. Aa, merhaba demeyi unuttuk arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
Bana bak, merhaba de.
Merhaba.
Ne yapıyorsun tatlı?
Bebek hemen oynayayım.
Öyle mi?
Hı.
Çok güzeller bebeklerim. Peki bebeklerine yeni bir arkadaş ister misin?
İsteyim.
Gerçekten mi? E benim sana bir sürprizim var o zaman.
Ne?
Çok istediğim bir şey.
Hadi.
Hadi mi?
Hadi.
İyi. Kapat gözlerini.
Kapat.
Kapat bakayım, çabuk kapat. Hazır mısın?
Evet.
Veriyorum. Veriyorum.
Ver.
Tata. <laughs> Bu birinci sürprizim.
Hadi.
Evet, aç bakalım neymiş. Şöyle şöyle çevir.
Aa.
Aa, evet, bebek arabalı, çok güzel.
Ee, nasıl, nasıl çıktı? Ha, çıktı.
Evet, çıktı.
Ee, ikinci.
Bakayım, ay çok tatlı. Dedim görünce dedim hemen bunu kızıma almam lazım dedim. Çok güzel değil mi? Küçük bebeklerini koyup gezdirebilirsin içine.
Evet. Aa bak pembe.
Evet, o da pembe. Evet.
Sayede bilgi aslında.
Evet, öyle tutup annesi olur, gezdirir.
Hmm.
Peki hazır mısın? Bir tane daha sürprizim var.
Hadi defteri kapattım.
Kapat gözlerini, sakın açma.
Kapattım.
Evet, hazır mısın? Bu biraz büyük, tutamadım ben bunu.
Evet.
Hazır mısın?
Hadi. Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> İyi o zaman. Hadi bir, iki, üç. Al bakalım sana ne aldım. Evet arkadaşlar, çok istiyordum mutfak seti. <laughs> Ama ben dayanamadım, açtım baktım, biliyor musun? Ay bu araba çok tatlı gerçekten. Bebeği nerede? Evet bak arkadaş geldi. Bebeklerine bir Barbie arkadaşı daha aldım. Elbisesi güzel değil mi?
Evet.
Evet dedim, bu sefer mavi alayım. Bakayım.
Oh, çok ağır.
Çok mu ağır? Ben çıkarayım, dur bekle.
Canına.
Beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim gerçekten. Bakayım, Allah'ım tabakları var. Tencereler var. Ay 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 çok güzel.
Ay nasıl çıkaracağız?
Bekle şimdi çıkartırım ben. Bekle, dikkat et, dur. Çok güzelmiş değil mi? Gerçekten istemekte çok haklısın. Ay burada bana yeme- yemekler mi yapacaksın yoksa? Tenceresi bile var bu kızın ya.
Ee, evet.
Yemekler mi yapacaksın? Gerçekten mi?
Evet, şimdi atayım.
Şimdi açalım bebeğimize, yeni bebeğimize yemek yapalım. Ay çok güzelmiş bu Gökçe. Çok beğendim.
Ben atmayı bileyim.
Çok beğendim sana.
Şöyle kafayı aldım. Ah.
Evet, mutlu oldun mu?
Sok.
Evet, sen mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Bakayım mutlu olmuş musun? <laughs> Güle güle oyna, tamam mı tatlım?
Tamam.
Ay bardakları bile var. Çok güzel. Lavabosu var. Dolap. Aa fırını da varmış. Ben fırını görmemiştim.
Aa, tabak döküldü.
Aa burada da şeyi var. Tepsileri mi diyor?
Ay.
Ay tabaklar fırladı hep.
Sen de hadi.
Merhaba de merhaba. Bak tanış hadi arkadaşlarla de. Tanıştır hadi.
<laughs>
<laughs> Adını ne koyacaksın?
Hadi.
Gül mü?
Hmm, yıkadım.
Evet çok güzel. Bakayım nasıl açıyorsun. Dikkatli açmıyorsun.
Kafayı.
Evet koparıyorsun. Dikkatli açmıyorsun. Fark ettim şu anda.
Evet. Neden biliyor musun? Nasıl at, atacağımı bilmiyorum. Böyle böyle yapıyorum.
Ay bardaklarına bak.
Ay.
Tam buna göreymiş bunlar ya. Küçücük küçücük. Küçücük küçücük ya. Değil mi kızı?
Tabağa da.
Tenceresi de küçücük.
Evet.
Tepsisi de küçücük. Allah'ım çok güzelmiş bunlar. Keşke. Ya benim olsun bunlar.
Hayır.
Vallahi benim olsun Gökçe. Mutfağa yerleştireyim. O biraz zor mu açılıyor?
Evet.
Ben açayım dur. Evet arkadaşlar bunları böyle açtık ama küçücük her şey ya. Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok güzel. Çok beğendik gerçekten biz. Bak fırını da var orada. Bir de bulaşık makinesi olan vardı da.
Hı.
Bu tencere tava falan çok hoşuma gitti. Dedim ben de neyse bu seferlik bunu alayım. Fırınlı olanı alayım dedim. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın.
Yapmış mıyım?
Zaten benim adım.
Evet zaten senin vardı. Tamam mı?
Tamam.
Oynayacak mısın? Ay küçük bebeğe bak çok tatlı.
Aynen.
Bak Barbie'n de çok güzel duruyor burada. Ama bunun ayakkabıları yokmuş. Tüh. Hiç dikkat etmemiştim ayakkabısına. Neyse beğendin mi? Beğendin mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Hadi bana şimdi o karton parçalarını ver, onları atalım. Sen de güzel güzel oyna, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür etmedim bana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim tatlım. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada Instagram adresimizi de alta bırakıyorum. Oradan da abone olup takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.